Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Birinci dönem birinci yazılı 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük soru örnek çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Fransız İhtilali ortaya koyduğu fikirler yönüyle evrensellik kazanarak tüm dünyayı etkisi altına almıştır. İhtilalin etkileri gerek basın yayın yoluyla gerekse Avrupa'ya giden öğrenci ve aydınların aracılığıyla Osmanlı topraklarına da girmiştir. Osmanlı Devleti ihtilalin etkilerinin en yoğun görüldüğü ülkelerin başında yer almıştır. Kısa süre sonra başlayan gayrimüslim ayaklanmaları Osmanlı yönetimini ihtilalin etkilerinden korunmak için bazı tedbirler almaya yöneltmiştir. A. Osmanlı yönetiminin aldığı tedbirlerden ikisini yazınız. Osmanlı milliyetçilik akımlarına karşı çok uluslu yapısını korumak için 19. yüzyılda Tanzimat ve Islahat Fermanı gibi reformlar yaptı. Bu reformlar Avrupa devletlerinin Osmanlı iç işlerine müdahale etmesini engelleme niyetiyle Hristiyan ve Yahudi tebaanın devlete sadakatini koruma amacını taşıyordu. Bazı Osmanlı aydınları devletin yıkılmasını önlemek için meşrutiyet yönetimine geçilmesi gerektiğini savundu. Onlara göre bir anayasa hazırlanmalı ve halkın temsilcilerinden oluşan bir meclis devlet yönetimine katılmalıydı. Böylece Müslümanlar ve gayrimüslimler arasında karşılıklı anlayış ve güven gelişecekti. Azınlık isyanları sona erecek, Avrupalı devletler iç işlerimize karışmayacaktı. Osmanlı Devleti'nin yıkılma sürecinin hızlandığı bir dönemde devlet adamları ve aydınlar tarafından devleti dağılmaktan kurtarmak için çeşitli fikir akımları ileri sürüldü. Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batılıcılık gibi fikir akımları bunların başlıcalarıydı. B. Alınan tedbirler işe yaramış mıdır? Açıklayınız. Yapılan reformlar yeterli olmadı ve milliyetçi isyanlar devam etti. Örneğin Sırp ve Yunan isyanları milliyetçi akımların etkisiyle devam etti ve sonunda bu bölgeler Osmanlı'dan ayrıldı. Meşrutiyet yönetimine geçmek de yeterli olmadı. İç karışıklıklar devam etti. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Girit Yunanistan'a bağlandığını açıklarken Avusturya Macaristan İmparatorluğu Bosna'yı topraklarına kattı. Fikir akımları Osmanlı'nın dağılmasını engellemeye yönelik girişimler arasında önemli bir yer tuttu. Ancak etkileri sınırlı kaldı.
Örneğin tüm etnik grupları Osmanlı vatandaşı olarak kabul etme anlayışına dayanan Osmanlıcılık, Tanzimat ve Islahat fermanları ile desteklendi. Ancak bu akım özellikle Balkanlardaki milliyetçilik hareketlerine karşı etkisiz kaldı. İkinci Abdülhamit döneminde Müslüman tebaayı bir arada tutmak amacıyla halifelik ve İslam kardeşliği vurgulandı. Bu akım Müslüman coğrafyalarda geçici bir etki yaratsa da devletin dağılmasını durduramadı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal Harp Okulu'na dair anılarından birini şöyle anlatır. Kurmay sınıflarına geçtik. Alışılmış derslere çok iyi çalışıyordum. Bunların üstünde olarak ben de ve bazı arkadaşlarda yeni düşünceler açığa çıktı. Ülkenin yönetiminde ve siyasetinde bozukluklar olduğunu keşfetmeye başladık. Okulun öğrenciler arasında okunmak üzere okulda el yazısıyla gazete kurduk. Buna göre Mustafa Kemal ve arkadaşları neden gazete çıkarma ihtiyacı duymuş olabilirler? Açıklayınız. Mustafa Kemal ile arkadaşlarının gazete çıkarma nedeni ülkenin yönetiminde ve siyasetinde yaşanan sorunları okuldaki öğrencilerle paylaşmaktır. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal'in teşkilatçılık özelliği ön plana çıkmıştır diyen bir öğretmen buna kanıt olarak Mustafa Kemal'in Trablusgarp'taki faaliyetlerinden hangisini örnek gösterebilir? Açıklayınız. Trablusgarp Savaşı sırasında Mustafa Kemal resmi olarak Osmanlı ordusundan bölgeye gönderilmemişti. Ancak kendi inisiyatifiyle bölgeye giderek yerel direniş güçlerini organize etti. Burada hem bölgedeki Arap kabilelerini hem de Osmanlı gönüllü birliklerini bir araya getirip İtalyan işgaline karşı bir savunma düzeni oluşturdu. Bu organizasyon onun liderlik ve teşkilatçılık becerilerini gösteren önemli bir örnektir. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında tarafsızlığını ilan etmiş olmasına rağmen siyasi yalnızlıktan kurtulmak için bir yandan da ittifak arayışı içine girdi. İlk ittifak girişimleri İngiltere ve Fransa ile yapıldı fakat olumlu bir sonuç alınamadı. Osmanlı Devleti'nin ilk ittifak girişimlerinden olumlu sonuç alamamasının nedenlerini yazınız. Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri grubuna kabul edilmemesinin nedeni bu devletlerin savaş sırasında yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaşmayı düşünmeleriydi. Bu devletler er ya da geç Osmanlı topraklarının parçalanacağı görüşündeydi. Osmanlı Devleti'nin parçalanması durumunda bu devletler kendilerine düşen payı alabilmek için Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarında savaşta görmek istemiyorlardı.
Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Mısır, Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla büyük önem kazanmıştı. İngiltere sömürgesi durumundaki Hindistan ve Avustralya'ya giden yolları büyük ölçüde kısaltan Süveyş Kanalı'nı kontrol etmek için 1882'de Mısır işgal etti. Osmanlı Devleti ise Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli nedenlerle Süveyş Kanalı'na bir taarruz planladı. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Kanal cephesini açma nedeniyle ilgili görüşlerinizi yazınız. Osmanlı Devleti'nin Kanal cephesini açma nedeni Mısır'ı yeniden sınırlar içine almak ve İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmektir.